Kalesi 1980'li yıllardan beri turizme kapalıdır. Ben bile çıkmış değilim.
80'den beri.
Askeri alan orası. O yüzden turizme kapalıdır.
Aa.
Anadolu'daki bütün kaleler turizme açıkken Mardin'deki kale turizme kapalıdır, askeri alan olduğu için.
Mardin Kalesi. Vay be.
Fakat eskiden 80'li yıllardan önce dedelerimiz çıkardı oraya. Amcalarımız, dedelerimiz. Hatta anlatırlardı. Her biri 15-20 tane futbol topu götürür ve Mardin Kalesi'ne çıkarlardı. Futbol maçı oynarlardı orada. Her biri 15-20 top. Neden mi 15-20? Orada maç 90 dakikada bitmez. Son top tükendi mi maç biterdi. Çünkü top düştü mü ta Mezopotamya'sına kadar giderdi.
Vay be.
Mardin'e geldik. Eski Mardin görüyorsun sol tarafta. Gündüzleri seyranlık, geceleri gerdanlık şehir. Bir 5 dakika sonra restorandayız Yenişehir'de.
Hmm.
Eski şehir, yeni şehir. İki kısımdan oluşur. Bütün evler güneye bakıyor. Kuzeyde ev yok. Güneş görmez kuzeyi.
Güneş görmez.
Dulda.
Aynen.
Güneş görmediği için bütün evler sadece güneyde. Kıbleye bakar misali güneye bakar. Hiçbir ev diğer evin gölgesi oluşturmaz.
Hmm.
Bir evin çatısı diğer evin balkonu, amfiteyatr. Merdiven misali dizilidir.
Hmm. Evet.
80'li yıllarda sit alanı ilan edildi Mardin. 80'li yıllarda. Ondan dolayı ev inşa edilemez hale geldi ve eski Mardin Yenişehir'i doğurdu. Yenişehir de hemen arkasıdır. Şu anda biz oraya gidiyoruz. Eski Mardin Yenişehir'i doğurdu. Eski Mardin 80'li yıllarda sit alanı olmasından ötürü artık şehir aşağıya kaydı.
Yeni Mardin'de burası artık. Evet.
Eskiden ben de eski Mardin'de yaşardım. 15+3. Tarihi Taş Konak evde. Şimdi çoğu Mardinli Yenişehir'de oturuyor. 2+1, 3+1.
Evet. O daha cazip geliyor millete, değil mi? Şu beyazlı yerler ne hocam? Oralar ev mi?
Sol aşağısı orası artık Yenişehir'dir. Apartmanlar olduğu yer.
Onlar ev değil mi?
Evet, evet.
Aa, iş merkezi gibi duruyor da. Evet. Evet.
Yamaçkent Mardin. Masius Dağı'nın güney eteği. Kuzeyi görüyoruz yavaş yavaş artık kuzeyi. Bakın ev yok. Bütün evler sadece güneyde.
Aa. Evet.
Şöyle bir sol beyin sorusu sorabilirsiniz. Öyle güzelim verimli topraklar, dümdüz ova varken neden ilk yerleşimler yani ovada değil de öyle dağın bir yamacına yerleşim yapmış bu insanlar? Üç ana sebebi var. İklim, tarım, savunma.
Savunma.
Yani tarım derken çok verimli toprakların üzerine ev inşa etmektense, şehir kurmaktansa orayı tarıma tahsis etmek, tarıma bırakmak, her ne kadar günümüzde bunun tam tersini yapsalar bile.
Ha. Hmm. Değil mi? Aynen.
Daha çok kıraç, dağlık alanları tercih etmişler yerleşmek için.
Aynen.
İklim. Yazları çok sıcak ve kurak geçen bir iklime sahip burası. Çok sıcak kurak geçen iklim coğrafyalarında yerleşimler dağların başında, tepelerde, yaylalarda olur. Serin olsun diye. Bunun tam tersini nerede görüyorsunuz? Doğu Anadolu'da. Çok kar yağıyor, Erzurum Kars tarafı özellikle. Orada nerede yerleşim? Çukurlarda, vadilerde, ovalarda.
Evet. Hatta
3. Savunma. Tarihte en güç fethedilen bir kaledir Mardin Kalesi.
hmm.
Birçok medeniyetler gelip geçer. Kimse alamıyor. Heybetlidir. Görünüşü bile. Dosta güven verir, düşmana korku salar.
Evet.
Askerlikte şöyle bir şey vardı. Askerlikte hakim tepe olayı vardır. Ne kadar hakimseniz o kadar çok iyi korursunuz. Bu da savunma.